Minişler gezmede.
Minişler gezmede.
İyi seyirler.
İyi seyirler.
Anneciğim, anneciğim,
Efendim. Efendim.
gezmeye gidebilir miyiz?
Gidebiliriz.
Yaşasın, ben abime haber vermek istiyorum.
Tamam.
Abi abi hadi gel, gezmeye gidiyoruz.
Ay hemen. Ay ben eşyaları hazırladım. Gerek yok sizin taşımanıza.
Anne, anne, anne bir şey söyleyeceğim.
Gezmeye gidiyoruz. Tamam. Efendim.
Acaba ben kaykayımı da alabilir miyim?
Ben karışmam.
Ye, ben alacağım yine de. Anneciğim ben bu kaykayı süremezsem düşersem ne olacak? Aha, aha, ayakta durdum.
Ay.
Anne, parti yapalım bence. Ayakta durdum ya şeyde.
Hazırız biz.
Biz hazır değiliz.
Aynen. Arabaya da taşıdım onları.
O zaman ba bagaja gidelim. O zaman bagaja gidelim. Ay, yani garaja tam tersi olmadı mı? <laughs>
Aynen, aynen.
Hadi gidelim.
Aa.
Cipimizin yanına gidelim. Evet, ilk başta gelen ben oldum.
Ben süreceğim. Ne kadar hızlı koştunuz siz be. Ben süreceğim tabii ki de, ben babayım.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Bu yaşta araba süreceğim diye kavga ediyorlar resmen yahu. Aa, arabayı tabii ki ben sürmeyeceğim ama bu laf yetiştirmelere de o kadar yetiştim yani. Sonuçta on sekiz yaşındayım.
Abiciğim, aa, hazırlanamadın mı sen?
Evet, ben bilmiyorum. Oh.
Ben de bindim.
O zaman gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Kaza geçirdik. Ambulans.
D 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 D.
Arka iki dakika sonra. Ben de geldim o zaman. Ne oldu annemin ay- O zaman şey, neden herkes yok? Acaba birisi kaza mı geçirdi? Televizyona dalmamışlardır inşallah.
Ben gireyim bari. Siz de bir, de bir dakikalığına araba sürdürtmediniz. Bakın her şey hazır. Her şey hazır dedim. Tamam mı?
<laughs>
Anla, anladım baba.
E,
Hadi şimdi gidelim.
Ay düşüyorum ben de ikide bir.
Ben öne bineceğim, ben öne bineceğim, ben öne bineceğim. Şaka şaka.
Şuraya gireyim ben de.
Öne bineceğim, öne bineceğim, öne bineceğim. Aa, ay kardeşim, kardeşim, kardeşim. Geldim abicim, ne oldu? Hadi gidiyoruz sen. Kafayı mı yedin? Sen az önce buradaydın. Kafayı yedin herhalde ama nerelere gitmiştir senin beynin. Sonuçta akılsızsın. Almanya'na geldim bile. Köy evine gideyim ya. Yok. Daha biz belirlemedik. Ay diyemedim. Neyse. Anne, kardeşim hadi gelin.
Zaten biz onlar girik, görmüyor musun arkanda?
Ha.
Evet bindik biz.
Ay.
Hmm. Bindiğinize göre gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Evet. Geldik.
Hmm.
Yolculuk ne kadar da güzeldi değil mi? Alışveriş merkezine bayıldım.
Aa, ben de bayıldım.
Alışveriş merkezine gittik. Her neyse şimdi burası piknik alanımız.
Ama baba bizim daha piknik alanımız bile yok. Hem
Piknik alanı kuracağız. Zaten pikniğe gittik, gideceğiz.
yuh resmen. Ay. Aman. Aman peki piknik alanı neden yapıyorsunuz? Sen sen bu yaşta böyle yaşına uygun şeylere neden karışıyorsun acaba babacığım?
Ne yapabilirim? Pikniğe gidelim dedik. Biz de güzel hava olur. Hadi.
Daha yeni alışveriş merkezinden döndük.
Ay.
Bacak
Sen alışveriş merkezine çok alışıksın değil mi ya, yavrum?
Kavgayı süren ay susturur musunuz?
hakikaten de annem pek gelmiyor bizim yanımıza. Acaba bize küstü mü?
Ne küsmesi? Ben size hiç küser miyim?
Tabii ki de.
Of. Peki o peki o zaman hadi pik
Küsmem.
Pikniğe.
o zaman hadi pikniğe de gidelim. Hadi binelim gidelim.
Tamam bir gidelim.
Bindim.
O zaman görüşürüz.
Evet. Geldik.
Geldik. Aa gelmişiz.
Ne yapıyorsun hanım? Sürme.
<laughs> Hanım
Her neyse ben eşyaları çıkarayım bari.
Ay.
baba baba bir kere arabayı süren abimle bendim.
Tamam ben şu koltuğu çıkarayım.
Ben oturacağım.
Ay bu ağırmış.
Ben oturacağım.
Ben bunu ittireceğim. Ya.
Hmm, acaba ben de kardeşimin yanına oturabilir miyim?
Evet, oyuncak araba almak isteyen var mı?
Aa, oyuncak ayı.
Çok güzel.
Oyuncak ayı.
Hmm. Bu motora benziyor arabadan çok ama.
Ben, ben anne, annesi hadi sen de biraz yem- yemek yapalım da.
Ay.
Olur bence işimiz.
Hayır, ben de yapabilirim.
Ben içecek getirmiştim.
Tamam, yemekler de getirdik.
Dur getireyim.
Tamamdır.
İşte buradalar.
Ben de yemek getirmiştim.
Acaba biz benim konuşmama izin verebilir mi?
Hı hı.
Anlıyorum, konuşacağınız şeyler var ama benim de konuşacağım işler var.
Bağırmayı keser misin artık?
Sen yaşlısın, umurumda değilsin ama annem olabilir.
Yaşlı mıyım ben sence? Yaşlı değilim tabii ki.
Ben yaşlıyım.
Dövmen falan yok, sen genç değilsin. Huya! Aa.
Kızım. Kızım.
Acaba acaba piknikteki bütün her şeyi yesem mi ki, içsem mi ki? Ben hemen içmeyeyim. Aa, alamıyorum.
Sana içecek yok.
Gel kardeşim.
Annen
<laughs>
Hmm.
Bana ne?
birazdan. Birazdan yemek pişmedi. Biz fırın aldık.
Ben, ben o zaman acilen arabadan kulaklığımla telefonumu getireyim de birazcık müzik dinleyeceğim. Hem işlerim de var.
Tamam.
Arkadaşlarımdan görüşmeye bakalım gidecek miyim?
Zaten buradalar kızım. Hadi sen onlarla görüş.
O da ne?
Ay, yağmur başladı.
Yağmur başladı.
Hadi ben sizi taşıyayım.
Ay ıslanacağım.
Hadi ben de arabaya eşyaları taşıyayım.
Baba her şeyi döktün.
Her şeyi dökmedim. Her şeyi koyuyorum.
Hadi arabaya binelim, ıslanacağız.
Hadi.
Beni kim... Aa, arabayı kim sürecek? Eşyaları araba...
Ben süreceğim tabii.
Tabii ki ben süreceğim.
Ay ay hanım sen de bir...
Acaba diyorum ki siz meyve suyu mu koydunuz arabaya yoksa patlayacak meyve suyu kutusu?
Ben meyve suyu koydum.
Hadi hadi üstü açık araba. Yine mi kaza oldu? Dit dit.
<laughs> Dit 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 dit.
Evet arkadaşlar,
Arkadaşlar,
Bu videomuz
bugün videomuz
videomuz
bu kadardı.
bu kadardı. Beğen, beğen,
like beğenmeyi,
Beğenmeyi, abone olmayı, güzel
beğenmeyi, abone olmayı,
like
yorumlar atmayı unutmayın.
yorumlar atmayı unutmayın. Görüşürüz.
görüşürüz. Sizi seviyoruz.
Hepinizi çok seviyoruz.